Evet arkadaşlar, şimdi Gülçin diye çağıracağım. Bakın Gülçin gelecek mi? Gülçin! Aha geliyor. Gelmekte olan geliyor. Gülçin! Bak ekmeği alacak mı? Gelip ekmeği alacak mı? Gülçin! Geliyor. Evet. Şu an karşınızda geliyor Gülçin. Çayımız da pişiyor. Gülçin de geliyor. Gülçin! Bak ekmek buradadır. Bakıp ekmeği alacak mı? Bakalım ekmeği alacak mı canlar? Yağmurludur bugün. Şu an Gülçin geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Gülçin geliyor, Gülçin geliyor. Ekmeği alacak mı acaba? Gülçin geliyor, geliyor, geliyor. Şu an göz kontrolü yapıyor. Ve geldi. Ekmek aldı! Ekmek aldı! Ekmek aldı Gülçin! Gülçin ekmek aldı! Ver Gülçin! Ekmeği ver Gülçin! Bak bak.